Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Dizinin yeni bölümünde Halil'in kıskançlığını göreceğiz. Orhan ile Zeynep'in birlikte çalışmaması için elinden geleni yapacak. Halil aslında onu kimseyle görmek istemiyor. Çünkü Halil Zeynep'e çok aşık. Ve bu da onu kıskanmasına neden oluyor. Önümüzdeki bölümler heyecan verici olabilir. Çünkü Halil ile Zeynep formalite bir evlilik yapabilirler. Eğer bu gerçekleşirse büyük bir serüven onları bekliyor. Rüzgarlı Tepe dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.